Zombie Apocalypse.
Abi adam, adam botu vurdu.
Evet.
Bota gidemedi korkudan.
Ver bakalım altı x nerede?
Murat abi oynayalım mı?
Nerede altı x?
Hemen şurada. Aynen aynen şurada.
Watch out!
Şurada duvarın kenarında.
Anne.
Gördün mü abi?
Ses var.
Duvarın kenarında öyle, öyle olan var. Aynen. Şurada abi. Şurada şurada. Duvarın benim tarafında.
Watch out!
Benim tarafında. Bunda da şey var. üç var abi. Seviye. Abi ses yaptı. Bence gidelim. Bu tarafa doğru.
Yalnız alan dışına gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Hani oradan ses geldi ya, ona bakayım dedim. Neyse. Dönelim.
Şu an kaydediyorum. Haberin olsun oyunu.
Tamam.
Arkadaşlara güzel bir video izletebilmek adına hiç yoktan yarısını.
Belli,
Kalan yarısını.
iyi bir vuruşları, iyi vuruşları şey yapalım abi.
Kaç, kaç kilo oldun sen?
yedi abi.
yedi. Misteğini dağıttık desene. Bende de sekiz var.
Abi kelim daha iyi. Tamam. Evet şu an şu
I'll cover you.
Aslında hasarları da görüyor olsak iyi olmaz mıydı?
an Görkem bizi izliyor.
On me!
Değil mi?
Görkem aynen abi. Görkem bizi izlesin şimdi abi. Bak nasıl oynuyoruz.
I've got supplies!
Nasıl win alıyoruz bak şimdi.
I've got supplies!
Yan yana takılalım mı?
dört x falan ister misin?
Yok abi var bende.
Help!
Ses var dışarıda.
Aynen. Solda. Geldi. Evde.
Ha burada. Burada burada.
Aa Burak ne yapıyordun? Hiç fark etmedim ha.
Abi ben etrafında dönüyordum. Tava var mı diye baktım elimde. Neyse tava atayım bari.
Ben sanıyorum ki adam arıyoruz ha. Ben de çevreden dolaşıyordum.
<laughs> Yok. <laughs> Birileri pikliyordum.
Söyleseydim vurmazdım, sana bırakırdım.
Soruya yok abi.
Aha. Birini buldum, gelsene.
Ses mi var?
Beni izleyin gençler. <laughs>
Aa, değil mi var orada?
Aferin.
A F K mı?
Dur.
Murat abi dur dur vurma abi dur dur.
Yakacağım. Yakacaktım.
Aklıma bir şey geldi dur dur abi. Dur dur abi nerede o?
Bıraktım, gel.
Heh. Dur dur abi.
Ama dikkat edin ha.
Sanırım
Burada sen cross'unu oradan çevirme de.
Çevirmiyorum. Benzin mi?
Dur abi biraz daha yaklaştı.
Evet arkadaşlar, şu anki izleyeceğiniz sahneyi <laughs> artık hiçbir yerde göremezsin. Bombardıman. Evet, çok güzel kamera açısı var. Ne oldu lan?
Abi adam fosilleşti adam.
<laughs> Adamı adamdan artık benzin oluştu o kadar yani. Bir şey söyleyeyim sana, arkadan da alan gelecek şimdi. Şans eseri buldum ha adamı.
Alana gitmeden bize geldi işte.
En
sekiz. altı kişi kaldı.
yoksa sekiz
Var mı boost'un abi, vereyim mi?
Var var, busladım.
Alan da geliyor. Dörtlü takımsa bunlar güzel olur. Bir tanesi. Oh tamam. Dörtlü takım kaldı.
Nereden anladın? Çatışmaya konu mu diyorsun?
Abi az önce yargıda. İki kişiyi öldürdüler az önce.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Bakıyor. Girdi içeri.
Evdeler mi?
Düşman görüldü.
Evet.
Evdeler mi abi?
Çatıdaydı en son.
Ha gördüm yanda. Vallahi tek miydi? Siyah kıyafetim vardı abi.
Aynen oydu.
Murat abi alana girelim. otuz dokuz saniye adamlar alanda bekliyor olabilir.
On iki kişi. Kasılma var.
Tepede değiller inşallah.
Son iki kaldı.
Aynen abi. Oluyor niye öyle? Götürmüyor.
Aa, acayip kasıyoruz.
Hı.
Bir kişi kaldı. Alana abi. Derenin sağından mı gitsek şimdi?
Bence tek evdeler abi. Alanın tek ev.
Şöyle bir şey deneyeyim abi. Böyle. Dikkat oraya çekelim. Bombayı ben attım.
Evet, dikkat evde de olabilirler abi.
Videonun başlığını da buldum. Kaydetmeyi unuttu, unuttuk ama oyunu almayı unutmadık.
Unutmadım.
Hadi aslanım.
Burak yerde değil. Burak yerde değil mi? Yatıyor abi. Yatıyor abi.
Yok moruk, ben de orada sandım. Ben de orada sandım da değil.
Değil mi? Kaya. Kaya iki yüz doksan Murat.
Var. Dur abi.
Ah ya.
Düşman görüldü.
Adam pusu, başka bir şey değil. Pusu başka bir şey değil yani. Hadi Burak sen al bari. Ha oradaki ki. Yuh.
Ya yok abi ya. Biri, biri en sağdaydı da nasıl vurdu beni bu kadar kolay ya?
Beni de çok kolay vurdu zaten.
Headshot'ım da.
Neyse. Oluru buymuş. Bakalım killerimiz nasıl.
Abi bunlar galiba şey daha yeni hile galiba. Yeni hile.
Bakalım hasarlarımıza bir.
Abi benimki bir iki tane botu dolduruyor.
Oo, oh, oh. doksan dokuz. Hayırlısı neyse. Güzel oyundu. Görüşmek üzere arkadaşlar.